Bir kez daha merhaba. Saatler on üç, e, gün ortası kuşağın ikinci dilimine başlıyoruz sevgili seyirciler. Şimdi vergi sisteminde bir değişiklik yapıldı. Bu değişiklik ne anlama geliyor? Bizleri nasıl etkiliyor? Kimleri kapsıyor? Detaylarına bakacağız ve e, konuğum hazır. Mali Müşavir Sayın İsmet Çetinkaya bizimle birlikte. İsmet Bey hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba Murat Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Çok teşekkürler. E, şimdi bu değişikliği e, sizden rica edeceğim anlatmanızı. Kimleri kapsıyor e, ve özellikle bu değişiklikle birlikte e, maliyetlerin artacağı esnaf açısından baktığımız zaman dolayısıyla e, bu da fiyatlara e, zam olarak yansıyacağı ve o da dolayısıyla bütün vatandaşları da bu pencereden etkilediği yorumlarına denk geliyoruz. Nedir bu değişiklik? Sizden detayları dinleyelim. Buyurun.
Evet, bu uzun zamandır aslında gündemde olan bir konu idi Murat Bey. Ee, basit usulle vergilendirilen mükelleflerimiz var. Yaklaşık e, Türkiye genelinde sekiz yüz sekiz yüz elli bin civarında bu mükelleflerimiz. Şimdi bu mükelleflerimiz e, vergilendirilme açısında bazı avantajları vardı basit usulde. E, nedir? İşte gelir vergisinden muaftı. Yıllık gelir vergisi ödemiyorlardı. Çünkü kazançları az olan mükellefler bunlar. Sadece ailesinin geçimini küçük esnaftan daha da küçük esnaf diyebiliriz aslında buna.
Küçük esnaf. Hmm.
Sadece ailesinin geçimini sağlayabilecek düzeyde. Ee, işte katma değer vergisi beyannamesi vermiyor, K D V ödemiyor e, beyan olarak. İşte yıllık gelir, yıllık gelir vergisi yok. İşte stopaj ödemiyor. Bir iş yerinde kiracıysa bunun herhangi bir stopajını ödemiyordu. E, her üç ayda bir bilindiği üzere e, biz işletmelerin geçici vergi beyannamelerini hazırlıyoruz. Geçici vergi beyanı yok. Ve defter tutma zorunluluğu yok. Her ne kadar e-beyan sisteminde basit usullerin gelir giderleri kaydedilse de defter tutma zorunluluğu yok. Ve ayrıca e, isteyen tabii ki bir mali müşavirle çalışıp mali müşavirine de evraklarını takip ettirebilirdi. Ayrı, e, bağlı olmuş oldu. Esnaf odaları da bunların muhasebesel işlemlerini takip edebiliyordu. Şimdi gelinen noktada şu, bazı e, kıstaslar getirildi. En önemli kıstaslar bir kere Büyükşehir sınırlarında olan bütün mükellefler, basit usule tabi olan bütün mükellefler artık deftere tabi olmak zorunda oldu. Burada tek bir istisna var. O da büyükşehir sınırları içinde olup nüfusu otuz bini aşmayan ilçeler.
E, bu da çok nadirdir.
Yok denecek kadar azdır herhalde o da.
E, yani küçük büyük şehirlerin küçük ilçeleridir. Yani çok nadirdir. E, bildiğim kadarıyla Türkiye'de otuz tane büyük şehir var. İşte burada en başta gelen İstanbul, İzmir, Ankara. Yani artık İstanbul, İzmir, Ankara, Antalya bu gibi yerlerde artık basit usul ne olursa olsun kalktı. Tabii bazı e, esnaflarla ilgili ben bunları kısaca başlıklarını söyleyeyim. İşte her taşımacı faaliyeti yapanlar, yani bunlar da taksiler, dolmuşlar. Bunlar da e, basit usul kapsamından çıkmış oldu. Yani şu özellikle dikkat etmekte fayda var. Yani büyük şehir sınırlarındaki e, vilayetlerden bahsediyoruz. Normal vilayetlerde yine eski sistem devam edecek. Elbette ki bunun e, esnaf üzerindeki bir maliyeti olmuş olacak.
Basit usul, e, basit usul ve gerçek e, usul arasındaki farklara baktığımız zaman e, orada sadece e, sorumluluklarının arttığı, vergi e, ilave üzerlerine vergi yükü bindiği mi e, sonucu çıkıyor?
E, dediğimiz gibi bunlar sadece
Daha farklı e, farklar da var mı ikisinin arasında?
şöyle e, basit usule tabi olan belli başlı şartları var. E, bu şartlar şu anda ortadan kaldırılmış vaziyette. E, bir kere o işin başında bir fiil çalışıyor olmanız lazım. E, belli bir sınır hat, hadleri var. Yani yıllık belli bir ciro geçtiğiniz zaman zaten doğal olarak e, deftere tabi oluyordunuz. İşletme sınavına tabi oluyordunuz. Ve iş yeri kirası var. İş yeri kiranız da o sınırların üstündeyse zaten yine deftere tabi oluyordunuz. Yani burada geçim şart, e, geçimini bir fiil o işle yapan işletmeler için geçerli. Ciro şartı da geçerli. Burada elbette ki e, ne dedik? E, her ay katma değer vergisi e, beyannamesi vermek zorunda değil idi basit usul mükellefler. Ancak iki bin yirmi altı bu yürürlüğe bir bir iki bin yirmi altıdan itibaren geçecek.
Artık verecek.
Katma değer vergisi beyannamesi vermek zorunda. Herhangi bir ödeme çıkmasa da vermek zorunda. Yani yılda on iki tane katma değer vergisi verecek. Toplamda sekiz bin liralık bir damga vergisi ödeyecek. Bu sadece beyannamenin vermiş olduğu pul parası. Eski deyimle pul yapıştırıyorduk ya beyannamelere.
Evet, doğru.
O şekilde pul parası. İşte on iki tane muhtasar beyannamesi verecek, üç tane geçici vergi beyannamesi verecek, bir tane gelir vergisi beyannamesi verecek. Bir mali müşavirle anlaşmak zorunda olacak. Bakın burası çok önemli.
Hmm.
Bir mali müşavirle anlaşma zorunda olacak. Önceden yani şu anda e, basit usule tabi olan mükellefler esnaf odalarına defterlerini tutturabiliyorlardı. Ancak işletme defterine tabi oldukları andan itibaren esnaf odalarına defterlerini tutturamayacaklar. Burada örnek vermek gerekirse İstanbul'da yaklaşık bildiğim kadarıyla yirmi bin yirmi bir bin civarında taksi esnafı var. Bunların da farklı ilçelerde de küçük olmak üzere en büyük esnaf odaları da var. Yine bildiğim üzere bir esnaf odasının on, on bir, on iki bin seviyelerinde üyeye sahip bir esnaf odası var. Taksiciler odasından bahsediyorum. Oradan örnek vermek gerekirse artık bu esnaf odası da kendisine bağlı olan esnafların defterlerini tutamayacaklar. Yani burada da e, aslında
Yani taksicilerin, dolmuşçuların da bir muhasebeciyle, mali müşavirle anlaşma yapması gerekecek ve onların bütün işlemlerini onlar takip etmek durumunda kalacak.
Kesinlikle.
E, dolayısıyla bu da bütün e, maliyetleri e, yükseltecek.
Kesinlikle. Yani bu şartlar
Altından kalkabilmek için de onlar da herhalde zam yapacaklar. Bu da vatandaşa yansıyacak.
tabii ki şu anda baktığım zaman ben kabaca bir hesaplama yapmıştım. Minimum seviyede hesaplama yaptığım zaman bu gelir vergisi ödeyecek K D V'ler hariç, yani kazanç vergisi hariç, e, yaklaşık yıllık sabit maliyet yetmiş beş bin liraya tekabül ediyor. E, tabii ki burada ayrıca, e, ödeyecekleri katma değer vergisi, gelir vergisi bunlar da artmış olacak.
Dolayısıyla altından kalkabilecek olanlar devam edecekler, e, bakacaklar. Belki de altından kalkamayacak olanlar da kilit vurmak durumunda da kalabilirler.
Evet.
bir bir iki bin yirmi, e, iki bin yirmi altı itibariyle yürürlüğe girecek. Bu yıl sonuna kadar eski sistem devam ediyor.
Evet, bu Cumhurbaşkanı kararı ile Evet, Cumhurbaşkanı kararı ile itibaren dün akşam resmi gazetede yayımlandı. Yürürlük tarihi bir Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren, e, işletme usulü defterine göre geçmek durumundalar. Şayet geçmezlerse, bunu da söyleyelim, şayet geçmezlerse, bununla ilgili bildirimlerini yapmazlarsa, aylık beyannamelerini vermezlerse, e, bununla ilgili, e, beyanname vermeme cezaları şu anda ciddi seviyelerde.
Peki, e,
Bu özellik arz ediyor, yani ciddi bir özellik arz ediyor.
e, onlara birebir bir bildirim yapılacaktır herhalde, değil mi? E, artık bundan sonra sistem budur, tedbirinizi alın gibi, yoksa?
Şöyle, e, burada aslında en büyük görev esnaf odalarına düşüyor. E, kendilerine bağlı esnaflara bu bildirimlerin yapması gerekiyor. Maliye bazı dönemlerde mesajlar, bilgilendirme, kamu spotları yayınlıyor. Ama burada eksiklikler olabiliyor. Burada aslında en büyük görev, e, esnafın bağlı olmuş olduğu, e, esnaf kuruluşlarında, esnaf odalarında. E, bu da bazı mükelleflerde tabii ki son zamanlarda, e, gündemde olan bazı mükellefler de, e, kapsam dışı kalmış oldu. Onların esnaf odaları demek ki, e, kendi hal ve dertlerini iyi anlatabildiler ki basit usul şartlarında kalmaya devam edebildiler. Ancak bazı esnaf odaları, e, Gelir İdaresi Başkanlığı'na ve özellikle Maliye Bakanlığı'yla gerekli irtibatları kuramadıkları için zannımca, e, basit usul mükellefiyetten çıkıp iki bin yirmi altıdan itibaren yeni vergilendirme döneminde, e, buluşmuş olacaklar.
Peki, e, hayırlı uğurlu olsun diyelim. E, bu da önemli bir gelişme aslında baktığımız zaman. Çünkü hakikaten tamamen e, çok ciddi bir kesimi etkiliyor. E, sistemde neredeyse baştan aşağı değişiyor. Şimdi İs- İsmet Bey, diğer bir konuyla devam etmek istiyorum. Buna ilaveniz var mı? Son olarak sorayım bu konuyla ilgili.
E, yüzeysel olarak konuştuk. E, buna ilave olarak, e, önümüzdeki dönemlerden itibaren de yani bir iki sene ya da iki üç sene içinde de diğer illeri kapsayacağını ben düşünüyorum. Buradaki, e, şu anda büyük şehirler için geçerliydi bu basit usul. Diğer büyük illerde de ama nüfusunu biraz daha, e, düşük tutabilirler.
Hmm.
Şunu diyebilirler, nüfusu beş binden e, aşağı olan küçük ilçelerde basit usul devam edecek. Ama diğer e, ilçelerde ve illerde de bu basit usul kaldırılacaktır. Ve diğer meslek gruplarında önümüzdeki dönemlerden itibaren kaldırılacağını ben şahsi olarak düşünüyorum açıkçası.
Peki, şimdi e, evlilik kredisi e, veriliyordu gençlere. Bu konuda bir adım atılmıştı. yüz elli bin liraydı galiba. İşte onun iki yüz elli bin liraya çıkarıldığını duyurdu Sayın Cumhurbaşkanı dün kabine sonrası yapmış olduğu açıklamada.
Evet.
Ona ilişkin detaylar nedir? E, kimler faydalanabilecek? E, bunun için ekstra başvuru yapılması gerekiyorsa nereye başvurulacak? Ne zaman geçerli olacak? Onunla ilgili detayları da dinleyelim sizden. Buyurun.
Evet Murat Bey, bu sene aile yılı kapsamında bu e, krediler başlatılmıştı. Aslında geçen sene e, deprem bölgesinde ve Karabük vilayetimizde bu e, pilot bölge olarak uygulandı. Bu sene tüm vilayetlere yayılmıştı. yüz elli bin lira kredi kırk sekiz ay vadeli, iki sene geri ödemesiz bir şekilde. E, Sayın Cumhurbaşkanı dün kabine toplantısı sonrası da bu kredilerin iki yüz elli bin liraya çıkartılacağı müjdesini verdi açıkçası bizde. Bu da iki bin yirmi altıdan itibaren geçerli olacak. E, şöyle, e, bir kere yaş kriteri olacak. Evlenen çiftlerin on sekiz yirmi dokuz yaş arasında olması lazım iki yüz elli bin lira. Bir de diğer durumlarda olan evlenecek çiftlerin de iki yüz bin lira kadar kredi kullanabilecek. Burada başka bir detay, detay daha var. Daha öncekine ayrı tutan. Burada kırk sekiz ay içinde bir çocuk sahibi olabiliyorsanız bu ödeme kredi, krediniz isteğinize bağlı olarak on iki ay daha erteleyebiliyorsunuz. Yani burada zaten hali hazırda iki sene ödemeyeceksiniz bu kredi ve faizsiz bir kredi. E, bu kredi boyunca dört sene içinde bir çocuk sahibi olduğunuz zaman üç sene aslında ödememesiz bir kredi olmuş oluyor. Bu da aslında yeni evlenecek çiftler için e, ve şu andaki oluşan mevcut ekonomik koşullar içinde de e, aslında kullanabilecek çok değerli bir kredi diyebiliriz açıkçası.
Peki, e, kırk sekiz ay içerisinde çocuk sahibi olanlara on iki ay erteleme geliyor. Bir de şöyle bir kriter var herhalde. E, iki asgari ücretin altında geliri olanlar bundan faydalanıyormuş. Orada aslında değil mi?
Şöyleydi.
Mevcutta da aynı mı devam edecek?
Şöyle oraya bir e, ilave edildi. iki nokta üç asgari ücret gelirini geçmemesi gerekiyordu. E, yeni kriterde iki buçuk asgari ücret e, net geliri geçmemesi gerekiyor. Yani burada da aslında biraz daha çerçeve genişletilmiş oldu. E, daha çok e, gençlere ulaşabilmesi için.
Peki, e, bunun için tarih belli mi yoksa mevcut durumda da hemen başvuru yapabilirler mi yoksa yeni yıl mı?
Şu an şu an şu an halihazırda zaten şu an zaten bu krediler kullanılabiliyor, kullananlar da var ama bu sene içinde yüz elli bin lira geçerli. iki bin yirmi altıdan itibaren iki yüz elli bin lira olacak.
yüz elli.
Bununla ilgili E-Devlet'te Aile ve Aile Bakanlığı'na başvuru yapılması gerekiyor. Tabii bu nikah aşamasından önce olması gerekiyor.
E, nikah aşamasından önce olacak ve e, evlenecek çiftlerin e, aslında bu da çok güzel bir şey. E, sadece maddi bir e, şey değil, evlenmeden önce e, bir danışmanlık hizmeti alması gerekiyor. Ve krediyi kullandıktan sonra iki senede yine bir evlilikle ilgili danışmanlık süreci e, alması gerekiyor. E, tabii ki bunu hem e, bu krediyi kötü amaçlı kullanım önüne geçmek için hem de evlenen bireylerin hem evlilik öncesi hem de evlilik sonrası sorumluluklarını hissedebilmesi ve ileriki yaşlarda bu sorumluluklarını daha iyi e, şartlarda sürdürebilmesi açısından aslında çok kıymetli bir uygulama olduğunu düşünüyorum ben bunun da.
Evet, bu da gençlere hayırlı uğurlu olsun. E, iki yüz elli bin lira e, mevcut durumlarda hakikaten bir yaralarına derman olacak önemli bir rakam. Çok teşekkür ediyorum Sayın İsmet Çetinkaya.
Evet.
Sağ olunuz e, bilgilendirdiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum Murat Bey. Sağ olun, iyi yayınlar.
Kolay gelsin. Evet sevgili seyirciler, e, vergi sistemine ilişkin gelişmeleri, değişiklikleri değerlendirdik.